Gelin şimdi size bir kızın nasıl başarısız olduğunu anlatayım. Yani çalışkanlıktan başarısız oluyor bu kız. Daha onuncu sınıf lise iki, tamam mı? O sıra, o sıralarda tabii kız çok çalışkandı. Bütün okullarını başarıyla geçiyordu ve sınıf atlıyordu. Tabii diğer arkadaşları da ona hayrandı. Bildiğiniz büyüyünce onunla evlenmek bile istiyordu. Daha sonra o kız bir keresinde etkinlik kurulmuştu. Daha sonra o kız etkinlikte derece yaptı. Her etkinlikte yaptığı gibi hep derece yapıyor. Daha, daha sonra bir keresinde o bir, bir tane erkek yeni geldi. Hem çok çirkindi hem de başarısızdı biraz. Hem de kızdan hep etkileniyordu, etkileniyordu. Daha sonra kızla hep, hep sevgili olmayı düşünüyordu. Yani hani mesela bir tane pikniğe gidince yok yok hayvanat bahçesine gidince falan yolda yanına oturmayı düşünüyordu. Daha sonra müdür yardımcısı sınıflar her sınıfa girip dedi ki en yüksek onun en düşük onuncu öğrenci olana kadar bütün öğrencileri alıp hayvanat bahçesine götüreceğim dedi. Daha sonra daha sonra yeni gelen çocuk da şöyle demiş. Ulan bu hayvanat bahçesi benim için çok güzel bir yer. Ben belki yolda kızın yanına otururum. Böyle tehlikeli hayvanlar görünce merak etme ben varım korkma falan filan derim. Yok şunu yaparım falan dedi. Daha sonra o kadar fazla çalışmış ki molalarında kitap okumuş, ansiklopedi falan filan, sınıfta yedinci olmuş. Hayaller kuruyor ya böyle. Yok şunu yaparım, yok şu kızı alırım falan filan. Kız on üçüncü olmuş. Kız gelemedi hayvanat bahçesine. Daha sonra çocuk bir üzüldü. Bilemezsiniz, hayvanat bahçesinde ağladı ya.